Merhaba sevgili izleyenler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere güveçte, küçük çanak güveçlerinde patlıcan kebabı yapacağım. Bunun için malzemelerimiz patlıcanlarımız, 6 adet patlıcanımız var. Yarım kilo kadar kıymamız var. Baharatlarımız ve sarımsağımız, biber salçamız var. Şimdi patlıcanlarımızı öncelikle soyacağız. Patlıcanlarımızı bu şekilde soyuyoruz. Hepsini bu şekilde öncelikle soyuyoruz. Patlıcanlarımızın hepsini soyduk. Şimdi bu şekilde kalın bir şekilde hepsini dilimleyeceğiz. Patlıcanlarımızın hepsini bu şekilde dilimliyoruz. Patlıcanlarımızın hepsini dilimledik. Şimdi hafif önden bir kızartma yapacağız. Videolarımın hepsini sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Çünkü videolarım uzun değil. Elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Şimdi patlıcanlarımızı kızartalım. Şimdi yağımız ısındı. Patlıcanlarımızı biraz yağda kızartıyoruz. Çok fazla kızartmayacağız. Hafif biraz kızarınca alacağız. Patlıcanlarımız kızardı. Altına havlu kağıt serdim 2-3 kat. Onun üzerine aldım fazla yağını alsın diye. Şimdi kıymamızı, köftelerimizi hazırlayacağız. Kıymamızın içerisine 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı da biber salçamızı aldık. Şimdi bunları bir güzel yoğuracağız.
Kıymamız orta yağlı bir kıyma. Fazla yağlı değil. Köftemizi yoğurduk. Şimdi küçük küçük köftemize şekil veriyoruz. Bu şekilde yuvarlak yuvarlak köfteler yapacağız. Hepsini bu şekilde tamamlayacağız. Köftelerimizi de tamamladık. Şimdi çanak güveçlerimizi aldık. Şimdi bir adet köftemizden, bir adet patlıcanımızdan sırasıyla diziyoruz. Bu şekilde bir adet patlıcan, bir adet köfte. Bu şekilde çanaklarımıza yerleştiriyoruz. Güveçlerimizi bu şekilde hepsini köftelerimizi ve patlıcanlarımızı dizeceğiz. Bir adet köfte ve bir adet patlıcan sırasıyla devam ediyoruz. Bu şekilde patlıcanlarımızı ve köftelerimizi dizdik güveç çanaklarımıza. Şimdi üzerlerine bir tatlı kaşığı domates salçamızı suda açtık. Şöyle az bir şey hepsini biraz döküyoruz. Evet. Üzerlerine domates ve biber koyduk. Şimdi fırınımıza süreceğiz. Fırınımızda 180 derecede 25-30 dakika kadar pişmesi yeterli. Tepsimizin altına biraz su ekledik. Şimdi fırınımıza veriyoruz. Patlıcan kebabımız fırından çıktı. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın.